Ray Sigorta. Ray Sigorta görüldüğü üzere çok güzel para kazandırmış. Yani şu an baktığımda aldığım noktadan tepeye baktığımda arkadaşlar yirmi kat para kazandırmış. Çok büyük bir para. Yani bunun içinde durabilene gerçekten helal olsun. Şimdi pozitif senaryomuza geçelim. Yani şu an bunu artık <laughs> pozitif senaryo da söyleyemem ama yani bir haftalık bakayım ilk önce. Evet, haftalıkta şu an hala görüntü olumlu. Yalnız şöyle belirteyim. Bu eğer geri dönerse gerçekten çok büyük canlar yakabilir. Şimdi ne olabilir? Tekrardan bu bölgeyi test eder. Pozitif senaryoda bu bölgeyi test eder. iki yüz seksen sekizleri üstüne tutunursa daha büyük hedeflere gider. O yüzden şu an fazla yorum yapmak istemiyorum. Tekrardan bana bunu hatırlatın. Ama olumsuz havada, olumsuz e, durumda açıkçası ben ilk önce tekrardan buraya gelirse test edip buradan aşağı doğru bir satış yer şu bölgede tuturapayım aşağılara doğru, yani iki yüz bölgesine doğru e, gelme ihtimali de göz önünde bulundurulmalı. Çünkü şimdi indikatör bölgemize geçelim, daha farklı şekilde açıklayacağım. İndikatör bölgemize baktığımızda ise, indikatör bölgemize baktığımızda ise yani M A C D tamam, şu an Ray Sigorta'da gördüğüm şey bir rally var. Ama artık e, burada sat vermiş, sat vermiş, sat vermiş ve sat vermiş arkadaşlar. Yani dört tane sat tepe olma olasılığı yüksek. Yani bu açıkçası son bir kere daha uzatma dalgası yapıyor gibime geliyor. Ama şu indikatöre baktığımda ise yukarı yönlü, açıkçası yukarı yönlü bir tova görüyorum. Ama şu an bu satta eğer ala geçerse, bu bölge ala geçerse o zaman yukarılara doğru daha seri hamleler yapma ihtimali yüksek. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.